Evet, merhabalar. Bugünkü showroom inceleme konuğum yeni Volkswagen Tiguan. Tiguan burada artık bayrak kırmızısı mı diyebiliriz. Açık kırmızı bir opak renkte karşımızda. Benim hoşuma gitti açıkçası. Bu tarz bir üründe bu rengi görmeyeli oldukça uzun zaman olmuştu. Tiguan tarzıyla, tasarımıyla başarılı bir ürün. Tabii ki burada zevkler, renkler devreye giriyor ama ürünü yakın plandan incelediğinizde hoşunuza giden bir ürünle karşı karşıya kalıyorsunuz. Hatta bayide eski Tiguan da vardı. Bu videonun böyle sonlarına doğru ikisini de şöyle bir bakış attım içine dışına. Baktığımızda Tiguan'ın Ağustos 2024 fiyatlarında herhangi bir değişiklik olmadı desem de zaten Temmuz'un son haftasında, yani 23 Temmuz gibi bir zam görmüştü. Burada ciddi bir fiyat artışı olmuştu. 100 bin liraya yakın fiyatlar yukarı tırmandı. Bunun neyin cevabıydı? Chery fiyatlarını yukarı tırmandırması Tiguan'ın da önünü açmış oldu. Böylelikle zaten başlangıç ilk satışında planlanan seviyedeki fiyatlara geldi. Çünkü ilk satışa çıktığında beklenenden uygun bir fiyatta karşımıza çıkmıştı Tiguan. Tiguan böylelikle 2 milyon bandının da artık sıyırıp 3 milyona doğru hareket etmeye başlayan ürünlerden bir tanesi oldu C segmenti SUV'lerde. Eski Tiguan, yeni Tiguan yan yana. Genel olarak yan yana ikisini görmeden zihnimde eski Tiguan daha hoşuma giderken ikisinde de şöyle bir bu sefer alıcı gözle, müşteri gözüyle baktığımdaysa yeni Tiguan daha çarpıcı detaylara ve daha yeni bir ürün olduğunu hisseden pek çok noktaya sahip. Özellikle iç mekan alanı oldukça kullanışlı. Arka koltuklarda 1.88'lik boyumla oldukça rahat ediyorum. Tavan mesafesi, koltuğun eğimi, diz mesafesi oldukça başarılı. Uzun boylu, geniş aileler için başarılı. Eski Tiguan'ın içine oturduğumda Tiguan'ın eski konsol tasarımını ben daha çok beğeniyorum. Bu televizyon tarzı yeni ekranlardan çok hoşlandığım da söylenemez. Tabii ki bu bir kişisel tercih. Konum Volkswagen Tiguan ve Ağustos 2024 fiyatlarıydı. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.